Çoktan usandım gönül, içeri dön bire bak. Kaldır önü arkayı, kalmasın yön bire bak. Su arar teşne diller, bura der yaban eller. Katara durak yollar, ne çan ne ün bire bak. Ol denince olan yok, öl deyince ölen yok. Ol içinde bu çokluk, hepsi bir kün bire bak. Tecelli edince nur, İsrafil kaldırdı sûr. Zulmette gizli Hızır, dolandı gün bire bak. Dünya süslü bir gelin, ne gör ne uzat elin. İkiliktir her vuslat ve her düğün, bire bak. Abdest al çeşmesinden Cemâlî'nin Mustafa. Arın ikiliklerden birlikte yun bire bak.